Hello. Bak nelerle geldim. Wow. The Priest'in bu kırmızı serumundan bahsedeceğim ilk olarak. Kaçıncı bitirişim bunu da bilmiyorum. Cildimi görüyorsunuz. Bu markanın ben daha önce toniğini kullanmıştım. %60 indirimden aldım bunları bu arada. Bu da gayet uygun fiyattı. Yüz yıkama jelini de denemek istedim. O özenerek yaptığınız makyajları bir hamlede sadece. Beaulis'in bu yeni çıkarttığı allık ve highlighter'ı merak ettiğim için aldım. Birlikte deneyelim mi? Bu highlighter'ını açıyorum şu an. Pütür pütür yani. Hani sürünce tamam dağılıyor ama umarım bu düşündüğüm gibi hoş çıkar. Aa, bu tarafı yani gayet güzel bu. Bebişler, bunu alın ama bunu atın yani. Bunu görür görmez çok beğendim. Dudak yağıymış. Bunu da deneyelim. Ay. Hemen deneyelim. Neyle geliyorum? Tabii ki erkek arkadaşıma sevgililer günü hediyesi aldım. Yani onu düşünmeden asla yapamam. Öğrenmiş oldu ama şimdiden. Peki bu. O kadar güzel kokuyor ki. Normal misiniz siz de yoksa benim gibi? Bu tarz şeylerle kafayı mı yediniz? Marketten bir ekmek almak gibi bir şey zaten bu da. Aralarından bence önereceğim tek iki şey. Bu ve kesinlikle birinci sırada.